Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Caner, Türk-Alman Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Teknolojileri Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bu videomda sizlere sadece Türk-Alman Üniversitesi'nin dezavantajlarından bahsedeceğim. Tabii ki bu dezavantajlar benim tamamen öznel fikirlerimden oluşuyor. Dolayısıyla bu sene Türk-Alman Üniversitesi'ni yazmak isteyen arkadaşlara mutlaka bu videoyu izledikten sonra karar vermelerini tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce daha fazla Türk-Alman Üniversitesi hakkında video için kanalımı takip etmeyi unutma. Evet, ulaşımla başlayalım. Birinci konu ulaşım. Türk-Alman Üniversitesi haritadan da gördüğünüz gibi İstanbul'un Beykoz ilçesinde bulunuyor. Ve bu ilçe genel olarak trafik sebebiyle İstanbul'un merkezi yerlerinden o tarafa metro olmadığı için ulaşımın zor olduğu bir ilçe. Mesela örnek olarak sabah saatlerinde bu noktadan Türk-Alman Üniversitesi'ne gitmek isteseniz yaklaşık 2 saati bulabilir. Kendimden örnek vereyim. Türk-Alman Üniversitesi'ne birçok zaman otobüs ile seyahat ediyorum ve eğer evden sabah trafiğinde çıkmam gerekiyorsa ve dönüşte de aynı şekilde akşam iş çıkışı saatine denk geliyorsam bu durumda gidişim 2 saat, dönüşüm de 2 saat olmak üzere toplamda 4 saat boyunca yol çekmiş oluyorum. Ataşehir'de oturmama rağmen. Bu 4 saat bazı öğrenciler için hani kulağa pek de zorlayıcı bir süreç gibi gelmese de yıllar içerisinde sizi birçok anlamda negatif etkileyebilir ve hatta yıpratabilir. Hafta içi her gün Türk-Alman Üniversitesi'ne gitmek zorunda olduğunuzu hayal edin. Ki eğer hazırlıktaysanız hafta içinin mutlaka en az 3 günü, en fazla 5 günü olacak şekilde üniversiteye gitmek zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki online olan süreci saymıyorum. Tüm şartlar normal olduğundaki halini söylüyorum. Derslerin tamamen yüz yüze olduğu dönemden bahsediyorum. Bu durumda eğer Beykoz'da ya da Beykoz'a yakın bir ilçede oturmazsanız gerçekten büyük zorluk çekiyorsunuz. Ve böylece çok fazla yorulmuş ve çok fazla zaman kaybetmiş oluyorsunuz sadece yoldayken. Peki Caner, bu durumda ne önerirsin? Bu durumda arkadaşlar Beykoz ya da Beykoz çevresinde mesela Kavacık gibi yerlerde yaşamanızı öneririm. Hayat standartınız çok daha artacaktır. Ancak öte yandan maalesef ki buradaki gayrimenkul fiyatları son yıllarda epey arttı. Üniversitenin de etkisi olsa da tabii ki her yerdeki artışın da etkisi var. İkinci konuyla devam ediyoruz. Yurt konusunu ele aldım ikinci olarak. Maalesef Türk-Alman Üniversitesi'ne ait şu anda erkek yurdu bulunmamakta. Kampüsün içerisinde kız öğrenci apartı var ancak birçok erkek öğrenci de bu konuda büyük bir zorluk yaşıyor ve tabii ki de birçok problemli süreçten geçmek zorunda kalıyor. Bence Türk-Alman Üniversitesi'nin yakın zamanda daha çok kız ve erkek yurdu açması gerekmekte. Bana sosyal medyadan ulaşan birçok öğrenci konaklamayı halledemeyeceklerini düşünüp üniversiteden vazgeçebiliyorlar. Dolayısıyla bu konuda çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Öte yandan halihazırda var olan kız apartının Kapasitesi arttırılabilir ya da ek olarak yine kız apartı ve erkek apartı açılabilir. Çünkü birçok öğrenci bu konuda kontenjana dahil olamadıkları için zorluklar yaşayabiliyor. Evet, fiyatlar ve kantinle devam edeceğiz. Burada özellikle İstanbul dışından gelenlere seslenmek istiyorum. İstanbul gerek kira fiyatlarıyla gerek sosyal aktivite fiyatlarıyla gerçekten diğer şehirlerle karşılaştırdığımızda pahalı bir şehir. Bir öğrencinin İstanbul'daki gideri dolayısıyla diğer şehirlere nazaran çok daha fazla olabilir. Bu nedenle diğer şehirlerden gelen arkadaşlara gerçekten giderlerini iyi hesaplamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü aksi halde zorluk yaşayabilirler. Şimdi gelelim kantine. Türk-Alman Üniversitesi'nde sadece bir tane kantin olduğu için, daha doğrusu iki kantin var ancak bu iki kantinde sadece bir işletmeye bağlı olduğu için fiyatlar diğer devlet üniversitelerinin kampüsündeki kafelere nazaran biraz daha fazla olabilir. Bu nedenle Türk-Alman Üniversitesi'ni yazarken bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Umuyorum ki yakın zamanda Türk-Alman Üniversitesi kampüsünde farklı farklı kafeler ve restoranlar açılır ve böylece fiyatlar biraz daha sabit tutulabilir. Evet, geldik diğer bir konuya, sosyallik ile devam ediyoruz. Özellikle üniversitede sosyallik birçok öğrencinin temel ihtiyaçlarından birisi. Çünkü baktığımız zaman üniversiteye gelene kadarki harcadığımız yıllarda, özellikle lise çağımızda birçok zaman sistemin zorlukları ve sağladığı rekabet ortamı yüzünden sosyalliğimizden mahrum bırakıldık veya sosyalleşemedik. Üniversiteye geçen bir öğrenci hepimizin de tahmin edebileceği üzere çoğunlukla damarlarında bu sosyallik isteğini hissediyor ve bir şeyler yapmak için mesela etkinliklere katılmak, kulüplerde görev almak ve yeni insanlarla sosyalleşerek tanışmak için can atıyor. Şimdi gelelim Türk-Alman Üniversitesi'ndeki sosyalliğe. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Türk-Alman Üniversitesi'nde sosyallik yeni bir üniversite olduğunu göz önünde bulundurursak gitgide artıyor. Mesela her geçen yıl daha farklı etkinlikler ve organizasyonlar düzenleniyor. Örnek olarak geçen sene uzun bir aradan sonra Frühling Fest yapılmıştı ve 2 gün süren bu festival oldukça keyifliydi. Bu sene yine farklı etkinliklere örnek olarak Balık Festivali yapılmıştı. Kampüste rektörle beraber balık yemiştik. Ve ayrıca sahne kurulmuştu. Orada şarkı söyleniliyordu. Öte yandan balık mangal vardı. Belki de üniversiteler hibrit olmasaydı bu sene çerçevesinde çok daha fazla etkinlik yapılabilirdi. Tam burada bir ama cümlesi eklemek istiyorum. Ama Türk-Alman Üniversitesi'nin diğer geçmişi uzun üniversitelerle karşılaştırırsak sosyal anlamda oldukça büyük bir farkla geride kaldığını söyleyebiliriz. Çünkü gerek etkinlik sayısı, gerek festival sayıları ya da diğer organizasyonların sayısı diğer üniversitelerle karşılaştırırsak geçmişi uzun olan üniversiteler, mesela İTÜ ya da Yıldız Teknik Üniversitesi gibi üniversitelerden bahsediyorum. Bizim üniversitemizdeki etkinlik sayılarının çok daha az olduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Ve bu sayıların gelişmesinin bir hayli zaman alacağı su götürmez bir gerçek. Ancak öte yandan şunu da söyleyebiliriz ki Türk-Alman Üniversitesi'nin popülasyonu bu üniversitelere göre çok çok daha düşük ve bu nedenle etkinlik sayısının popülasyona oranını düşünürsek aslında durumun çok da kötü olmadığını söyleyebiliriz. Öte yandan kampüsün etrafında gerçekten arkadaşlarınızla böyle sosyalleşebileceğiniz bir restoran ya da kafe hiç yok. En yakın kafeye gitmek isterseniz yaklaşık 20 dakika belki de arabayla gitmeniz gerekecek. Daha böyle merkezi yerlere gitmek isterseniz de mesela Kadıköy gibi belki 1,5 saat yol çekmeniz gerekecek. Ne yazık ki bu bence Türk-Alman Üniversitesi'nin en büyük olumsuz yanlarından birisi. Evet, eğitim kalitesiyle devam ediyoruz. Peki Türk-Alman Üniversitesi'nin eğitim kalitesi nasıl? Şunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki Türk-Alman Üniversitesi'nde görevli olan eğitim görevlilerinin genel olarak alanlarıyla ilgili çok güzel üniversitelerden mezun oldukları gerçek. Akademik kadroyu ve eğitim görevlilerinin özgeçmişini incelemek için Türk-Alman Üniversitesi'ndeki akademik kadroya bakabilirsiniz. Ancak kendi deneyimlerimden ve diğer bölümdeki arkadaşlarımın söylediklerinden yola çıkarak söyleyebilirim ki bölüme geçtikten sonra bazı eğitim görevlileri Almanca ile ilgili sorun yaşıyor ve dolayısıyla dersleri Almanca anlatırken zorluklar yaşıyorlar. Bu nedenle Türk-Alman Üniversitesi'nde okumayı netleştirdikten sonra mutlaka seçeceğiniz bölüm için iyicene araştırmalar yapın. Mesela o bölümü okuyan insanlara da sorular sorabilirsiniz. Onun dışında eğer seçeceğiniz bölümdeki insanlara ulaşamıyorsanız ya da ulaşmakta zorluk yaşıyorsanız bana da Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Böylelikle ben size severek yardımcı olurum. Geldik iletişim konusuna. Bir öğrenci üniversitede sorun yaşıyorsa ve bu sorun hakkında üniversiteyle iletişime geçmek istiyorsa bu süreç gerçekten oldukça önemlidir. Ancak ben Türk-Alman Üniversitesi'nde şunu fark ettim. Maillere gerçekten ya çok geç cevap veriliyor ya da hiç cevap verilmiyor. Size bunlarla ilgili birkaç örnek göstermek istiyorum. Evet, şu an ekranda görüyorsunuz. Az önce de dediğim gibi bence bir üniversitede iletişim konusu gerçekten çok değerli. Ben bir fakülteye mail attığımda 2-3 ay geçmesine rağmen eğer cevap alamıyorsam bu alanda gerçekten büyük bir sorun vardır. Ve bu bir öğrencide hiç de hoş bir izlenim bırakmaz. Kütüphane ile devam edelim. Kütüphane önceki videolarımda da bahsettiğim gibi biraz erken kapanıyor. Ancak son zamanlarda bir güncelleme geldi ve saat 9'a alındı. Artık saat 9'a kadar kütüphanede ders çalışabiliyorsunuz. Eğer kütüphanelerde gecelere kadar çalışmak, yani 9'dan sonra da çalışmak, hatta orada sabahlamak vesaire senin için olmazsa olmazsa Türk-Alman Üniversitesi'ne gelmeden önce bir daha düşün derim. Evet, videonun sonuna gelmeden önce kendi fikirlerime de değinerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Öncelikle ben Türk-Alman Üniversitesi'nin bir öğrenciye kazandırabileceği en büyük nimetin kesinlikle Almanca olduğunu düşünüyorum. Almanca eğitimleri gerçekten bir kurumun verebileceği en iyi ve yoğun bir Almanca eğitimidir. Hazırlık sistemi hakkında daha çok bilgi almak istiyorsan mutlaka şurada üst tarafa bırakacağım videoya tıklayabilirsin. Öte yandan geçmişe baktığımda kendi adıma söyleyeceğim. Lütfen bunu kimse öneri olarak kalmasın. Eğer ben geçmişe dönseydim ve hazırlığı bitirdikten sonra TestDaF alsaydım Mutlaka Almanya'da bir üniversitede devam etmek isterdim. Çünkü Almanca eğitimi verildiği için ana dili Almanca olan bir akademik kadrodan ders almak, ayrıca gerek sosyal gerek finansal anlamdaki imkanları çok daha iyi olan bir Alman üniversitesinde eğitime başlamak kulağa birçok açıdan cazip geliyor. Diğer bir yandan üniversite hayatımın birçoğunun yaklaşık olarak 2 senesi korona nedeniyle ve belirli bir dönem boyunca deprem nedeniyle online olarak geçmesinin böyle düşünmemde belki de büyük bir etkisi olabilir. Belki dersler bu kadar süre boyunca online olmasaydı Türk-Alman Üniversitesi çok daha fazla etkinlik yapabilirdi ve sosyal anlamdaki eksikliği doldurabilirdi. Ancak şu anki şartları göz önünde bulundurduğumda bu gelişmeler ne yazık ki yakın gelecekte pek de mümkün gibi durmuyor. Çok daha zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu üniversiteyi seçmeden önce mutlaka dediklerime bir düşün. Ve buradaki benim bahsetmiş olduğum sorunlar senin için çok da büyük sorunlar olmayabilir. Mesela ulaşımdaki bu sorun A kişisine büyük bir sorun gibi gelirken B kişisine ya ne olacak, bir kulaklık takarım, o yol beni hiç de yormaz, müziğimi dinlerim, keyfime bakarım ya da haber dinlerim, podcast dinlerim vesaire, öylece geçiştiririm gibi hafif bir süreç gibi gelebilir. Bu nedenle gelmeden önce kendini bu problemlerin seni ne kadar etkileyeceğini bir sor, ondan sonra kararını ver. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Türk-Alman Üniversitesi'nin hakkında daha çok video için kanalımı takip etmeyi unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.